Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün on dört Ağustos iki bin, on üç Ağustos iki bin yirmi üç günlerden pazar. Arılarımın iki üç günü var sanırım. İnşallah bakacağız. Şöyle bir, bir kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Şöyle yakından. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah, subhanallah. Evet. Bu balın oluşumunda kesinlikle şeker yok. Bunu samimi söylüyorum arkadaşlar. Sadece beslemede var. O da arı doğumunda. Ama şu balda kesinlikle yok arkadaşlar. Bu benim son çıtam. iki üç gün sonra inşallah. Süzme yapmıyorum. Petek yapıyorum. Evet. Şöyle. Çok güzel. Ay maşallah, ay maşallah, subhanallah. Gayet güzel. Şöyle gerisini bakacağım arkadaşlar şöyle sırayla. Evet. Eller sakin gayet. Ama yine de tedbirimizi alalım. Bir de şuna bakacağım. Çok da fazla ilerlemeyeceğim.
Ay maşallah, ay maşallah, subhanallah. Şöyle harika bir sırlama yapmış arkadaşlar. Arım iki üç güne tamamdır. Bir tane de şuradan bakacağım. Ay maşallah, ay maşallah. Subhanallah. Ey Allah, ey Allah'ım, ey Allah'ım. Şekersiz balın kralı burada arkadaşlar. Kralı, kralı. Bu sene böyle bir verim gerçekten görmedim arkadaşım. Bu sene mükemmel ötesi bir verim var. Mükemmel ötesi. Evet. Benim arım bir iki gün daha dövsün. Ondan sonra çerçeve olarak vereceğim arkadaşlar isteyen dostlarıma. Ay yavrum, ey yavrum. Ay maşallah, subhanallah. Ay. Ballar aşağıda hep bal. Bizim işimiz bitmiş. Bizim bizim işimiz bitmiş. Yarın biz evet şuradan ay maşallah, subhanallah. Evet. Şimdi şu arımı, şu peteğimi, evet. Bu tamam. Evet. Bizim fırçamızı getirsen orada fırça. Fırçamızı getirsene.
Evet arkadaşlar. Saf doğal Perşembe Yaylası'nın bu seneki balı. Gerçekten. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Saf balımız tamamdır inşallah. Evet, bir de poşetimiz olacak bizim. Bir de poşetimiz olacak. Balımızı şöyle. Evet. Şöyle siparişimi şöyle. Evet. İlk siparişimiz arkadaşlar. İnşallah devam edelim şöyle. İçeriye bir bakalım. İçeriye bakalım. Evet. Gayet daha aramıza değmememiz lazım. Ben onu gördüm. Şu an. Evet. Rabbime şükürler olsun. Gayet güzel. Hasatımızı inşallah çok güzel bir şekilde devam edeceğim. iki üç günlük çok güzel çiçek var. iki üç gün daha arı en azından sırlamaya bir de kafa vursun, dövsün ki yiyenler için de güzel olur inşallah. Evet. Şimdi şurada bir kara kovanımız var. Bir de bunu bakacağım. Buna diyemeyeceğim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Bakacağım bunu. Bu üst kata küçük attım ama arkadaşlar buna arı yetişmedi ya. Gayet güzel ama yani güzel de bir hareket var. iki üç gün bir beklesin bakalım ne olacak. iki üç gün sonra buna bir çare bulacağım. Demirimi alayım. Kameraman. Evet. Evet. Şuradan da. Evet. Harikasın be. Harikasın. Canlar harika harika. Maşallah maşallah sübhanallah. Şöyle yakından çekelim şöyle. Şu şekilde sıra sıra düz şekilde. Evet. Merak ettiğim karakovan, sonradan koyduğum karakovanıma bakacağım şimdi. Nedir durum? Arkadaşlar. Ay maşallah, ay maşallah. Sübhanallah. Şöyle. Bu da balını yapmış. Evet. Sadece bir hafif sırlaması kalmış bunun da arkadaşlar. Şimdi şu karakovanıma bir de bir bakayım. Nedir durum? Evet. Bal geliyor. Bal kusuyorlar. Bakın arkadaşlar şu an kafalarını soktukları yere bal kusuyorlar. Yani bal gelmeye başlamış. iki üç güne inşallah bu da tamam arkadaşlar. Evet. Bunda yavru çoktu. Yavruyu da halletmiş. Tamamen yavruyu atmış. Alt kat, üst kat maşallah, sübhanallah. kırk bir kere Maşallah diyelim. Şunu hemen yerine koyalım. Evet. Çok güzel. Şunu da yerleştirelim yerine. Şimdi şuna bakacağım işte. Nedir durum? Çok zayıf bir arımdı. Üstü atar dedik ama atmadı balı. İşte yapamadı yani, gücü yetmedi mi diyeyim. Bir iki gün daha bekleyeceğim bunu. Olmazsa yapacak bir şey yok. Seneye inşallah diyelim. Evet, bunu da kapatıyoruz. Çok şükür. Bunu kameramanın. Hadi. Şimdi bu da tamam arkadaşlar. Gelelim şimdi. Bir de şurada bir arım var. Ya bunlara bakalım. Şöyle yakından yakından çeker misin? Şöyle sıra sıra. Ay maşallah, ay maşallah. Sübhanallah.
Ay maşallah, ay maşallah. En son çıtamıza da bal gelmeye başlamış. Normalde bu iki tane içinde yoktu arkadaşlar. Son şekli inşallah. Şöyle dursun. Şimdi bakacağız. Diğerlerinin durumundan belli olacak şimdi. Üç gün hava tam bal almaya müsait. Maşallah. Sübhanallah. Şöyle burası da üçüncü katı. İkinci katı da dolmuş çok şükür. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu da benim. Ay maşallah maşallah sübhanallah. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz Aybastı Perşembe Yaylası'nın doğal şekersiz balı arkadaşlar. Doğal doğal. Bunu bilin yani. Öyle. Yok şekeri de yok. Efendim şuydu buydu. Hatta bunun her tarafında bal var. Sadece sırlaması gecikti. Sırlamasına yani şeker at dediler ama yani hızlı sırlandırır dediler. Sadece bunu dediler. Bunun için bir parça attım ama yani çok da bir faydasının olduğunu görmedim gibi bir şey. Yani gayet kendisinin yaptığı sırlarla devam ediyor. Çok şükür. Evet. Şimdi bir de şuraya bakalım. Bak bak bak. Bak. Sarıcalı'ya bak, Sarıcalı'ya. Ay maşallah, ay maşallah Rabbim. Maşallah. Allah'ım. iki üç güne bizim işimiz tamam arkadaşlar. Daha fazla yormayalım aramızı. iki üç günlük daha balını alsın. İnşallah. Evet. Gayet güzel. Şunda bile balına bakın arkadaşlar. Yani son. Cümleden arıcı arkadaşlara hayırlı sezonlar diliyorum. İnşallah herkes emeğinin karşılığını almıştır diye umut ediyorum. Ama bu sene burada gerçekten şöyle. Bu sene burada gerçekten güzel verim oldu. Ben bir anda arının bir anda Çok ciddi bal geldiğini gördüm. Şu an bile aşırı bal geliyor arkadaşlar. Aşırı bal geliyor. Yağmurun arkasından, iki üç günlük yağmurun arkasından müthiş bal gelmeye başlamış arkadaşlar. Burası Perşembe Yaylası. Rakım bin beş yüz. Cümleden hayırlı günler diliyorum.